Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fare ile Roblox Survivor oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Fare ne demek istersin?
Arkadaşlar ar-
Bir dakika Eymen. Eymen, Eymen, Eymen. Fare ne demek istersin? Abicim bak, e, şimdi söylemek isterim bunu. E, arkadaşlar lütfen ama lütfen şey yapın. E, kanalımıza abone olun. Zaten yirmi dört abone olmuşuz. Ve bu videomuza like atmayı unutmayın. Lütfen ya. Lütfen valla. Dostum valla bak bakıyorum ama he.
ben bakmıyorum.
Eymen. <laughs> Arkadaşlar yanımda Eymen var. Evet fare. E, ben de bakıyorum. Survivor Server ne ya? Ya. Lütfen ya. Hayır. Arkadaşlar adımı ne koyuyorum biliyor musunuz? Fare ile ben koydum arkadaşlar. Kontrol. Evet buradayız. Fare ile ben. Nasılım? Çok iyi.
Bunu çıkartamıyor mu?
Ne abicim?
Bunu.
Aha.
Hı?
Son, son diyor sanırım.
Bunu çıkartamıyor mu?
Hayır. O bizim şeyimiz. Yani nerede?
Evet.
Boş ver Eymen. Ha.
Söylersen ne olur?
Abicim bak valla benim çok canım sıkılıyor. Ben bazen böyle bana geliyorlar. Çok sinirleniyorum ben. Yani bir şey yap abicim bak gözünü seveyim. Çok kötüyüm ben. E canım sıkılıyor. Bana ne de birazcık oynayayım. Tamam fare veririm sana da. Arkadaşlar bu arada e, gerçekten like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Burada da yemek yiyorlar.
Başlıyoruz. Başlıyoruz hemen.
Burada yemek mi yiyoruz?
Evet yemek yiyoruz. Bak oturdum yemek yiyorum. Am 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 am.
Getirmediler daha yemeği.
Dostum göm göm. Evet dostum evet. Aferin fare. Arkadaşlar Roblox yükleyin ve bana arkadaş isteği atın ama sadece otuz kişiye verebildim.
Abi.
Hı, efendim.
Arkadaşlar bir sorman
<laughs> Neyini sorayım oğlum?
Şikayet ettim.
Ne şikayet ediyorum ben sana? Sen benim kardeşimsin.
Hı. Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada gerçekten yani Roblox videolarımı seviyorsanız like atın ya. Öyle böyle değil yani.
Zaten
Öyle böyle değil seviyorsanız çok like.
arkadaşlar ben, ben bir tane oyun biliyorum. Katil gibi de oynayın.
Abi klasik olsun ya.
Katil değil. Katil polis de oynayın.
Evet arkadaşlar Survivor maceramız başlıyor. Birinci bölümünü çekiyoruz. Şeyle ile, fareyle.
Biz yokuz. Bana Biz yokuz. Biz bu muyuz?
Ceren sana
Neden bizi? Biz bu muyuz? Biz gelmedik mi daha?
Allah Allah.
Ya biz yokuz.
Bekle bak ne yazdım, videodayım yazdım arkadaşlar.
Yok hangisiniz?
Fare ile beni aldılar. Evet arkadaşlar. E,
Arkadaşlar.
lan yanlış ya. Uslu. Bekle. Gönder.
Ve kolun kası.
Evet arkadaşlar şu anda e, <laughs> herhalde abone olacaklar bilmiyorum ama.
Arkadaşlar. Abimin kolun kası ağrım. Şarkı söyledim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi yani. Bayağı iyi.
Ben dayanabilir miyim?
Evet yani ben de çok sevdim he bunu.
Abi, abicim. Sana dayan.
Evet. Ee,
Kolun kasını.
neyse. Evet arkadaşlar çok Türk var. Gerçekten acayip Türk var. Ama arkadaşlar küfür etmeyelim. Lütfen. Arkadaşlar küfür yok. Evet arkadaşlar denize düştük. Oh yeah. Okey, okey de, okey de, okey de adamım, okey de, okey de, okey de. Okey desene o. Evet arkadaşlar şu anda
Okey. Abartmayın şimdi bak.
Evet arkadaşlar, ee, şu anda arkadaşlar Eren Uslu kanalımın adı. Şey arkadaşlar, fare ne yapıyorsun oğlum, sen hiç konuşma. Abi ben konuşma şansı vermiyorum. Ben oynayabilir miyim? Tamam oyna fare. Al oyna.
Neden sen
Arkadaşlar
Anne.
bir başladık. Zıpla.
Anne. Anne. Anne.
<laughs> Arkadaşlar bazı anlamadım.
Ben sizi
Gerçekten ben de anlamadım. Evet arkadaşlar şu anda <laughs> hiç konuşmadım. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Al işte ya. üç bir yeniliyoruz arkadaşlar. Ya bana verir misin lütfen? Eren abi bak küsüyorum ama he. Al ya oyna. Çok iyi oynuyorum he. Yeah.
Bilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda birinci oyun bitti. Tamam, yenildik biliyoruz. Jeff konuşuyor, biz cevaplıyor. <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda mükemmel oyun oynuyoruz. Allah, kaç dakika sürdü lan? On dakika, tamam. Arkadaşlık atayım lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazıları yani kötü kalpli oluyorlar. Gerçekten kırılıyorum bazen. Ee, şu anda fare oynuyor hala da neyse. Fare ne yapacak? İnşallah beni atmazlar. Atacaklar benziyorlar. Arkadaşlar video çekmeyeyim diyorlar. Size ne? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kötü kalpli insanlar var. Gerçekten bir millet neyse neyse. Konuşmak istemiyorum. Neyse. Evet yani benim de kalbimi bozdular yani, kırdılar. O sizin ben oğlum ne yapıyorsun lan? Dur. Düzgün konuş lütfen.
Dur beni seçecekler arkadaşlar. Fatma. Lütfen yani sen daha çok. O da beni seçer zaten. Fatma da seçti. Herkes seçiyor ve başlıyoruz. Ceren de seçti, evet. O önemli an geliyor. Evet vallahi ben de çok hoşlanıyorum. Ben bugün konuşamıyorum. Evet sen konuşamıyorsun çünkü. Boş ver. Zeynep ve oha neden? Emre. Fatma. Türk. Evet arkadaşlar çok güzel gidiyor. Lipolli. Herkes birbirini yazmış. Emre Balkaya. Beni de fare ile ben mi? İpolli bir tane daha geldi. İpolli. Emir Balkaya iki tane geldi. Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda çok İngilizcem olmadığı için okuyamıyorum size. Özür dilerim. Emir Balkaya abi. Ay pardon ya. Aa. Ya ya çocuğa üzüldüm ya. Bir de benim de yazmış. Abi kötü oldu. Özür dilerim Emir. Emir yani videomu izleyeceksin tabii özür dilerim. Ya hayır. Arkadaşlar şu anda bugünlük bu kadar olsun. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir dakika beni kim yazdığını bir öğreneyim. Neyse arkadaşlar boş verin. Bye. Bye.